Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günün bir... Ne yazıyor kız orada?
Okuyamıyor musun bebeğim?
Okuyamıyorum. Bir dakika ekran.
Oradan okuma. Normal ekran. Heh, böyle bak.
<laughs>
Günübirlik Hayatlar.
Günübirlik hayatları şey yapıyoruz ve yanımızda bunun ismi neydi?
Bilmiyorum, sen koymuştun.
Gadi, Gudi, evet. O var <laughs> yanımızda. <laughs> Evet, şimdi başlayalım.
Şu an ben gözüküyor mu?
Hem de nasıl çok güzel gözüküyorsun valla. Gudimizin, mine badimizin şu anda sadece alnı gözüküyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi bu videomuzun konusu, tanıtacağımız kitap Pegasus Yayınlarından çıkıyor. Pegasus Yayınlarını seviyorum. Genelde benim tarzım var. Hani farklı birçok yayın evini de severim. Hani arada ama genelde baktım, dikkat ettim. Genelde Pegasus Yayınlarının kitapları ilgimi çekmiş. Doktor Irvin Yalom, Nietzsche Ağladığında'nın yazarı. Ben lisedeyken Nietzsche Ağladığında kitabını okumuştum. Çok etkilenmiştim. Belki de o yüzden Nietzsche'yi de çok sevmiştim. <laughs> Günübirlik Hayatlar. Gerçek Psikoterapi Öyküleri. Doktor Irvin Yalom aynı zamanda Yahudi bir psikoterapist, psikolog, psikiyatri uzmanı diyeyim. Ve hastalarıyla olan diyalogları kaleme almış. Parça parça hikayelerden oluşuyor. Her birisinin konusu farklı. Fakat bu kitapta şunu fark ettim ki genel teması daha çok böyle ölümle yüzleşemeyen hastaları ya da işte yaşı, zaten bu kitabı yazarken yaşı 85'miş.
Yuh.
Belki de kendisi yaşlandığı için her şey ona ölüm şeyini hatırlatıyor olabilir.
Ay yazık.
Evet, daha sonra da yayınladığı bazı kitaplarda direkt hani ölümü kabullenmek üstünde de kitaplar yazmış. Demek ki bu ilk ön sancıları gibi bir şeydi. Ama ben böyle gerçek öyküleri, özellikle psikologların gözünden anlatan gerçek öyküleri çok seviyorum. Psikolojiyi merakınız varsa ya da işte okuyorsanız, bunun eğitimini alıyorsanız bu tarz kitapları okumanızı tavsiye ederim. En akıcı aralarında da en akıcı, en güzel bu yazar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar.
Bu kadar kısa bir.
Kapat.
Bir kere de bir sen tut bakalım, ben bir şey göstereceğim.
Kapat lütfen.
Benim kanalım da var, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam, kapat.
Bir de kendimi gösterseydim.